Selam, ben geldim. Bir aydır YouTube'da yokum arkadaşlarım. Sizi çok fazla özledim. Maalesef vakit ayıramadım. Biliyorsunuz YKS yaklaşıyor. Yaklaştıkça da zamanım azalıyor. O yüzden de YouTube'a pek fazla vakit ayıramadım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Kusura bakmamanızı rica edeceğim. Arkadaşlar bugün sizinle çok güzel bir sohbet videosuyla buradayım. Geçen sene bir tane video çekmiştim. İzleyenleriniz vardır. 16 yaşında öğrendiğim 16 şey diye bir video çekmiştim. O videoyu da buradan ulaşabilirsiniz biliyorsunuz ki. Şimdi bu videonun yenisini çekiyoruz. 17 yaşımı bitirmiş bulunmaktayım. Yani siz bu videoyu izlediğinizde benim doğum günüm 26 Mart olmuş olacak ve artık 18 yaşındayım. 17 yaşında neler yaşadın diye sorarsanız hiçbir şey yaşamadım arkadaşlar. 17 yaşım o kadar boş, o kadar tek düze, o kadar rutin ve o kadar sıkıcı geçti ki size anlatamam yani. Sıfır aksiyon, sıfır eğlence, böyle nasıl bir yaş diyebilirim bilmiyorum. Yani ben 17 yaşımı böyle hayal etmemiştim. Dümdüz bir hayat. Her gün aynı günü yaşadığınız bir hayat. 17 yaş böyle bir şey olmamalıydı. Yani o kadar üzerine şarkılar yazılmış, kitaplar yazılmış bir yaşın çok daha iyi geçmesini planlardım ve isterdim, hayal ederdim. Ama maalesef nasip olmadı. Dilerim 18 yaşım çok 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 daha <laughs> güzel geçer diye düşünüyorum. Açıkçası ben bu sene çok fazla hayatla ilgili şeyler değil de daha çok kendimle alakalı şeyler öğrendim. Daha doğrusu kendime bir keşfe çıktım. Hayattan beklentim ne? İşte neden yaratıldım? <laughs> Ne için yaşıyorum? Falan filan bu gibi soruları çok fazla sorduğum, kendimle çok fazla baş başa kaldığım ve duygusal çöküntüleri çok fazla yaşadığım bir yaş oldu 17 yaş benim için. Bu yüzden de öğrendiğim şeyler genel anlamıyla hep kendimle alakalı oldu. Kendimde bilmediğim ya da çok fazla görmek istemediğim özelliklerimi 17 yaşımda çok daha fazla görmeye başladım. O yüzden bu videoda dinleyecekleriniz daha çok benimle alakalı şeyler. Eğer sizde de aynı özellikler varsa aşağıya da ben de böyleyim yazabilirsiniz. En azından yalnız olmadığımı hissedebilirim. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde birinci maddeye. Birinci madde arkadaşlar, kendimle ilgili öğrendiğim bu yaşta ilk şey, tavsiye almaktan hoşlanmıyorum. Birinden tavsiye istemediysem bir insanın bana bir konuda tavsiye vermesinden nefret ediyorum. Yani mesela atıyorum ben bu kıyafeti giydim. Bir arkadaşıma sorarım işte bu şal bu kıyafetle olmuş mu? O da olmuş, olmamış, şunu taksan daha iyi olurdu falan filan diyebilir. Buna sorun yok. Ama ben birine kıyafetim nasıl olmuş diye sormadığım halde bana gelip kıyafetimle ilgili tavsiyelerde bulunursa ben bundan rahatsız oluyorum. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Siz mesela kilonuzu çok dert eden bir insansınız atıyorum. Sürekli kilo vermek için uğraşan bir insansınız. Ve birisi gelip size diyor ki çok kilolusun, kilo vermelisin.
Kanka zaten aynaya baktığımda kilomun nasıl olduğunu ben görebiliyorum. Sana sormadım. Bu konuda senden bir tavsiye istemedim. Ya da işte durup dururken size bir diyetisyen numarasını uzatıyor. Belki ihtiyacın olur diye. Ya ben zaten diyetisyenle uğraşmak isteseydim ya da diyetisyen bulmam gerekseydi bunu arardım, bulurdum ve sana da sorardım. Sormadıysam bana diyetisyen numarası vermene gerek yok. Eğer ben videoda şunun için önerebileceğiniz bir şey varsa yorumlara gelin demediysem o konu hakkında <laughs> bana yorum yapmanızı açıkçası çok fazla istemem, tercih de etmem. Gelelim kendim hakkında öğrendiğim ikinci şeye. Arkadaşlar ben gerçek bir ilgi düşkünüyüm. Yani gerçekten ilgi benim için bir bağımlılık. Ben bir ilgi bağımlısıyım. Birinden ilgi görmediğim zaman deliren, çıldıran, depresyona giren, ağlayan, bununla savaşamayan bir insanım. Yani yalnızlıktan hiç hoşlanmıyorum. Tek başıma olmaktan hiç hoşlanmıyorum. Sürekli etrafımda birilerinin olmasını istiyorum. Ve etrafımda var olan insanların da bana her gün ama her gün ilgi göstermesini istiyorum. Peki hani şunu sorabilirsiniz. Sen gösteriyor musun? İnanın bana ben arkadaşlarıma karşı o kadar çok ilgi gösteriyorum ki. Çoğu zaman bana şey diyorlar, tamam artık yeter saat bu kadar beni düşünmene gerek yok falan. Ben gerçekten çok ilgili bir insanımdır ve o yüzden belki de karşımdakinden de bu kadarını bekliyorum. Bana benim onlara verdiğim kadar ilgiyi gösteremezlerse de bu sefer kendimde hata aramaya başlıyorum ve bu sefer kendimden nefret etmeme falan sebep oluyor bu olay. Açıkçası bunu fark ettim. Özellikle karantina döneminde çok fazla yalnız kalmak zorunda kaldım ve o dönemde sürekli birilerinin beni görüntülü aramasını, sürekli birilerinin bana mesaj atmasını falan istedim ve bekledim. Tabii ki hiçbir insan sizi her gün görüntülü veya sesli aramaz. Aramak zorunda da değil. Çünkü kendi hayatı, kendi işleri var. Bunu kabullenmek zorundasın Saadet. İlgi düşkünüyüm ve bunu aşmak benim için oldukça zor. Niye böyle heceleyerek kelimelerin arasına nefesler koyarak söyledim bilmiyorum. Üçüncü maddemizde tek başıma ya da online'dan ders işleyemiyorum. Tek başıma ders çalışamıyorum arkadaşlar. İlla çevremde benimle birlikte ders çalışacak birileri olacak. Ya kütüphanede çalışacağım, ya kursta çalışacağım, ya arkadaşlarımla buluşup çalışacağım. Ya böyle benimle ders çalışın videoları var ya YouTube'da, onlardan açacağım, onlarla birlikte çalışacağım. Yani illa çevremde birinin ders çalıştığını görmek zorundayım. O yüzden evde tek başıma ders çalışamıyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Evde tek başıma ders çalışmaya çalıştığımda biz şimdi 6 kişiyiz evde ve hiç kimse ders çalışmıyor. Özellikle karantina döneminde hiç kimse ders çalışmadı evde. Ve benim tek başıma ders çalışmam gerekiyordu. Bu bana çok zor geliyordu. Çünkü çevremde hiç kimse ders çalışmayınca sanki hiç kimse ders çalışmıyormuş. Yani dünya üzerinde hiç kimse ders çalışmıyormuş da sadece ben çalışıyormuşum gibi hissediyorum ve bu benim motivasyonumu kırıyor. Neden çalışıyorum ki sorularıyla boğuşmaya başlıyorum ve soruların sonu gelmiyor. Sonra kendimi sosyal medyada falan buluyorum. O yüzden de illaki çevremde benimle birlikte ders çalışacak arkadaşlarımın olmasına ihtiyaç duyuyorum. Bunu daha önce bir tane vlogumda da söylemiştim hatta. O yüzden arkadaşlarımla Zoom açıyorum. Görüntülü birlikte ders çalışıyoruz. Bir de mesela YouTube videolarıyla ders çalışamıyorum. Benim konsantrasyon problemim var. Odaklanamıyorum. Yani videodan bir şey öğrenmeye çalışırken mutlaka kafam başka bir yere gidiyor ve bir zaman sonra o videodan koptuğumu fark ediyorum. Normal derslerde bunu yaşamıyorum. Çünkü hocayla ister istemez iletişim halindesin, mimik halindesin, göz teması kurabiliyorsun.
Burada sadece karşına kayda alınmış bir video var ve sen onu izlemek zorundasın. Oradan bir şeyler algılamak zorundasın. O an kafana bir şey takılsa soramazsın. İşte bir şeye yorum yapmak istesen yapamazsın. Bu beni çok kısıtlayan bir şey ve hocayla iletişim halinde olmadığım sürece konuyu anlamam çok zor. O yüzden ne online dersten verim alabildim ne de normal YouTube videolarıyla ders çalışmayı başarabildim. Zaten o yüzden de açık liseye geçtim. Bunu fark ettim. Yani tek başıma ders çalışamadığımı fark ettim. O yüzden yasakların biraz daha azalması benim çok işime geldi. Çünkü arkadaşlarımla buluşup ders çalışabiliyorum. En azından kütüphaneye gidebiliyorum. Kütüphaneler benim en sevdiğim ortamlar. Çünkü gerçekten herkes ders çalışıyor ve onları görünce senin de ders çalışasın geliyor. Daha doğrusu bana öyle oluyor. Dördüncü maddemiz. Güne kahvaltıyla başlamaktan nefret ediyorum. Şimdi bu bazılarınıza garip gelebilir. Çünkü genelde insanlar sabah kalkar kalkmaz kahvaltıya oturuyorlar. Ben bundan hiç haz etmiyorum arkadaşlar. Benim önce bir aç karnına kahve içmem lazım. Tamam mı? Bu çok, çok sağlıklı mı değil mi orasını bilmiyorum. Ben çok fazla araştırmadım. Belki de sağlıksızdır aç karnına kahve içmek. Bu konu hakkında fikrim yok. Ama ben sabah kalkar kalkmaz filtre kahvemi yapmam gerekiyor ve o kahveyle birlikte 1,5 saate yakın kitap okumam gerekiyor. Ben artık günde 70 sayfa kitap okuyorum. Mart ayı ile birlikte 70'e çıkardım kitap okuma sayfa sayımı. Ve sabah oturup aç karnına kahveyle birlikte kitap okumayı seviyorum. Bir de ben acıkmadığım sürece bir şeyler yemeyi sevmiyorum. Ve sabah kalkar kalkmaz acıkmış hissetmiyorum kendimi. Ama o kahveyi içerken ve kitap okurken o 1-1,5 saat içerisinde acıkıyorum ve kahvaltı keyifli bir hal alıyor. Ama kalkar kalkmaz kahvaltıya oturursam o günüm berbat geçiyor arkadaşlar. Gerçekten keyifsiz oluyorum, stresli oluyorum, öfkeli oluyorum. Neden daha erken kalkmadım, neden kahve kitap yapmadan kahvaltıya oturdum, kendimi suçluyorum bilmem ne. Kalkar kalkmaz kahvaltı hiç benlik bir şey değil. Beşinci maddemizde planlarım sabote edilince deliriyorum. Ya ben çok plan yapan bir insan değilim aslına bakarsanız. Ben daha çok böyle anlık yaşamayı seven bir insanım ama arada bir bana böyle bir geliyorlar. Diyorum ki hadi bugün plan yapayım. İşte yapılacaklar listesi yapıyorum. Şunu yapayım, tik atayım, bunu yapayım, tik atayım. Eğer bir şey ters giderse, ufacık bir şey, sadece ufacık bir bozulma yeterli. Ufacık bir şey ters gitsin, hemen moralim bozuluyor. O plan da iptal oluyor. Bütün günüm berbat geçiyor. Psikolojim alt üst oluyor. Böyle yok nasıl bunu yapamam, nasıl şunu yapamam. Özellikle geç kalktıysam çok sinirleniyorum. Hani kalkmam gereken saatten bir saat geç kalkayım, gerçekten çok sinirleniyorum. O bir saatte yapabileceğim şeyleri sıkıştırmak zorunda kaldığım zaman çok sinirleniyorum. Niye kalkamadım, niye yapamadım falan filan. Bu gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Plan yapmam. Yaptığım zaman da tıkır tıkır işlemesini isterim. Saboteye maruz kaldığı zaman bana bir şeyler oluyor yani. Deliriyorum, çıldırıyorum. Altıncı maddemizde cilt bakımı yapmanın bana keyif verdiği. Şöyle, ben çok cilt bakımı yapan bir insan değilim arkadaşlar ama hayatımda bir kere sadece bir yüz maskesi aldım. Onu da Tuğba'nın bir vlogunda önerdiği yüz maskesini kullandım.
Onu haftada 2 kere, 3 kere falan kullanıyordu. Yüzüme maske yapmak ya da peeling yapmak beni o kadar rahatlattı ki bunca zaman neden hiç maske yapmadım diye sordum. Sonra cevabını aldım. Çünkü pahalı arkadaşlar, yani her <laughs> seferinde bittikçe sürekli yenisini almak bir öğrenci için almam gereken başka şeyler varken çok da mümkün olmuyor. <laughs> 7. maddemiz ise iki insanın iyi anlaşması için aynı ya da benzer aile yetiştirme tarzlarına sahip olmaları çok önemli. Gerçekten. Ha, buna belki itiraz edebilirsiniz. Olabilir ama bunlar çok istisna arkadaşlar. Genelde aileniz sizi nasıl yetiştirdiyse, siz daha sonrasında kendinizi değiştirseniz bile, geliştirseniz bile temelde var olan, size öğretilen bazı şeyleri aşmanız zor oluyor ve karşınızdaki biriyle tartıştığınız zaman o altta kalmış, bastırılmış, sizin bastırdığınız şeyler gün yüzüne çıkıyor ve aslında nasıl yetiştirildiğiniz çatışmaya başlıyor yani. O yüzden de bence iki insanın özellikle uzun bir süre iyi anlaşması için gerçekten benzer aile yapılarına sahip olmaları çok önemli. Yetiştirilme tarzlarının birbirine yakın olması çok önemli. Çünkü öyle olmadığı zaman iki kişi de farklı olaylara farklı şekilde değerlendirmeler veriyor. Farklı olayları farklı şekilde yorumluyor. Bu yüzden de birbirlerine karşı empati kuramıyorlar. O yüzden de anlaşmaları biraz zor oluyor diye düşünüyorum. 8. maddemiz, biriyle konuşurken üslubuna çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Birinden soğumam için üslupsuz olması yeterli. Zaten bununla alakalı bir video yaptım. Buradan gidebilirsiniz. Orada bahsetmiştim mesela. Bana bağırılmasından, hakaret edilmesinden ve emredilmesinden nefret ederim. Bana sesini yükselttiği an benim gözümde böyle böyle düşüyor o insan. Ya da bana hakaret ettiği zaman. Kısaltmalara falan çok ayar olurum bu arada. Çok fazla kısaltma kullanmayı seven bir insan değilim mesajlaşma dilinde. 9. maddemizde öfkemi kontrol edemediğim. Bunu yeni keşfetmedim aslında. Bunu zaten hep biliyordum. Bu bende hep var olan bir şeydi. Ama bu sene nedense biraz daha fazla ortaya çıkmaya başladı. Ya öfkemi kontrol edemiyorumdan kastım şu arkadaşlar. Çok ani parlıyorum. Bunu Şeyda da anlatmıştı. Yine o videoda şuradan gidebilirsiniz. Çok çabuk parlıyorum arkadaşlar ve çok ani parlıyorum. Hani hiç düşünmeden. Ben şu an ne yapıyorum diye düşünmeden parlıyorum bir anda. Patlıyorum insanları. Kırıyorum, üzüyorum. Sonra da oturup saatlerce düşünüyorum. Ben ne yaptım diye. Ya yapmadan önce düşünsen zaten yapmayacaksın ama yaptıktan sonra düşünmenin hiçbir mantığı yok ya. Sonra da gidip özür dilemeye çalışıyorum. Gönlünü almaya çalışıyorum bilmem ne. Keşke en başta o öfkeyi kontrol edebilsem de sonra bunlara gerek kalmasa. 10. maddemiz bu benle alakalı bir şey değil. Hepimizin yapması gereken bir şey bence. Kimseden bir şey bekleme. Umut edebilirsiniz bakın. Umut etmekte hiçbir problem yok. Ama beklentiye girerseniz o beklentiniz gerçekleşmediği zaman uğradığınız hayal kırıklığının haddi hesabı olmaz. Gerçekten. O yüzden de kimseden bir şey beklemeyin. Hani size iyi bir hareket yapılırsa tabii ki minnet duyarsınız, teşekkür edersiniz. Ama onun yapılmasını beklemeyin yani. Mesela bir iyilik yaptığınız zaman karşılığını görmeyi beklemeyin.
11. maddemize gelmemiz gerekirse sınavdan bahsetmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Sınav öğrencisiyim ama gerçekten sınav hakkında kimseyle konuşmayı sevmiyorum. Yani bu ailem olsun, arkadaşlarım olsun, öğretmenlerim olsun, kendi kendime, yani hiç kimseyle ama hiç kimseyle sınav hakkında konuşmayı sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü şöyle, biriyle sınav hakkında konuştuğumda özellikle de bana hedefimin sorulmasından nefret ediyorum. Evet, bir hedefim var. Evet, istediğim bir yer var. Ama ben bunu dillendirdiğim zaman o hedef gerçekleşmezse karşı tarafın bana olan bakış açısı değişecek. İşte bak o da çok istiyordu ama yapamadı diyecekler ve ben bundan çok rahatsız olacağım. Yani bunu biliyorum. İnsanlara hedeflerimi söylemediğim zaman da ay işte hedefi yok, işte öylesine çalışıyor, öylesine bir bölüme girecek kesin falan deniliyor. Bundan da nefret ediyorum.
Okul nasıl gidiyor? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Gidiyor işte bir şekilde yani. Herkes kendince bir şekilde götürüyor bu meseleyi. Sınav ne kadar gündemimde olsa da İnsanlarla olan iletişimimde çok da gündemde kalmasını sevmiyorum sınav konusunun. 12. maddemize gelirsek, ben bu sene Datça'ya gittim ailemle. Datça'da tatil yaptık. Zaten onun vlogunu da buradan bulabilirsiniz. Bugün ne kadar çok video kartı koydum buralara, neyse. Ve orada geçirdiğim 3-4 gün hayatımın en huzurlu 3-4 günüydü. Çok fazla keyif aldım. Hem ailemle olmak çok güzeldi, hem denizin kokusu çok güzeldi, hem Datça'nın havası çok güzeldi. İşte orada gördüğüm manzaralar çok güzeldi. Gerçekten Datça'da geçirdiğim o zaman dilimini tanımlasam huzur diye tanımlardım ve bunu fark ettim yani 17 yaşımda gerçekten en huzurlu 3-4 günümü yaşadım. O da Datça'ya gittiğim zaman diliminde oldu. 13. maddeye gelelim. Sanat para için yapılmaz. Sanat şöyle bir şey. Siz onu seversiniz ve yaparsınız. Sonucunda size para getirip getirmeyeceğini düşünmezsiniz. Ha, getirirse bu sizin için güzel bir şeydir, avantajdır, mutlu olursunuz. Ama para getirsin diye amaç olamaz. Sadece sonuç olabilir. Neyse, dedim ki sokakta keman çalacağım, şu kadar para kazanacağım. Öyle kafama kodlamışım. Gittim arkadaşlar, çok kötü geçti, tamam mı? Böyle çalıyorum ama kimse tınlamıyor, önümden geçip gidiyorlar, hiçbir şey kazanamıyorum falan filan. Çok fazla hırs yaptım ve bu sefer ağlıyorum, tamam mı? Çok hızlı çalmaya başladım, sürekli nota kaçırıyorum, akortlar gidiyor. O hırsla çaldığım zaman parayı düşünüyorum çünkü kazanmak zorundaymışım gibi, böyle sanki evde aç çocuklar bekliyormuşçasına bir böyle bir para hırsı bürüdü gözümü. Ne oldu? Kazanamadım arkadaşlar. O gün hedeflediğim kadar parayı kazanamadım ve eve döndüğümde de dedim ki demek ki bu böyle bir şey değil. Daha sonrasında hiç para hedef falan koymadan, hatta belki de hiç kazanmam diyerek bir iki gün sonra tekrar sokağa çıktım ve gerçekten hedeflediğimin de üstünde bir para kazandım. Çünkü o sefer hedefim para değildi. Hedefim sadece kendimi geliştirmiş olmaktı, sokakta keman çalmaktı. O yüzden de Para amaç olduğu zaman sanat bir işe yaramaz. Para ancak sonuç olursa bir işe yarayabilir. 14. maddede şöyle, bir ara şey çok fazla düşünüyordum. Bazı arkadaşlarım neden benden gittiler? Neden bazı arkadaşlarımla aram bozuldu? Bunu çok fazla düşünmeye başlamıştım. Sonra da şöyle düşündüm arkadaşlar. Allah sizin hayatınızdaki dönemleri biliyor ve hangi dönem nasıl bir arkadaşa ihtiyacınız varsa öyle bir arkadaş gönderiyor size. Atıyorum çok zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Bir insana ihtiyacınız var. Sabırlı bir insana ihtiyacınız var. Çünkü o an iyi değilsiniz yani. 5-6 ay falan öyle bir arkadaşa ihtiyacınız var ki size sabretsin. Size işte neden böyle yapıyorsun demesin. Neden her şeye ağlıyorsun demesin mesela. Allah o dönem size gerçekten tam aradığınız insanı gönderiyor. Sonra hayatınızdan bir anda çıkıyor. Siz neden çıktığını anlayamıyorsunuz. Ama bu sefer de hayatınıza başka bir dönem başlıyor. Yalnız kalma dönemi ve sizin o dönem yalnız kalmanız lazım. O yüzden Allah size hiç kimseyi göndermiyor. Ama sonra da mesela yeni bir ortama girmeniz gerekiyor. Alışmanız gerekiyor. Size böyle sıcakkanlı, sevecen, neşeli birini gönderiyor ki siz o ortama alışın diye. Yani bunun çok fazla örneğini gördüm kendi arkadaş çevremde. Adapte olmam gerekiyordu sınıfa ve adapte olmam için de tanıdık biri lazım tabii ki. Hiç tanıdığım insan yoktu. Böyle hiç yakın olabileceğimi düşündüğüm birisi de yoktu. Ama o arada Allah bana Bengisu'yu <laughs> gönderdi. Bengisu'yla yan yana oturduk. Bengisu'yla konuşmaya başladık ve sonra gerçekten sınıfıma da alıştım, arkadaş da edindim, çevrede edindim ufak da olsa ve bu mesela Bengisu sayesindeydi. Eğer o sınıfta Bengisu diye birisi olmasaydı muhtemelen benim sınıfa alışmam çok daha uzun sürecekti. Çok daha zor olacaktı. O yüzden hayatın her dönemini sevin. Hayatınızın her döneminde hayatınıza giren çıkan herkese teşekkür edin. Çünkü herkesten çok fazla şey öğreneceksiniz. 15. madde, yeni olan her şey beni heyecanlandırıyor. Yeni bir kursa gitmek, yeni bir insanla tanışmak, yeni bir şarkı keşfetmek, yeni bir kitap okumak. Mesela her güne bir soru ajandamı aldım. Yeni bir ajanda benim için çok heyecan verici bir şeydi. Yeni biriyle tanışmak da böyle dediğim gibi. Yeni bir şiir okumak bile benim için çok heyecan verici. O yüzden yeni kelimesi beni çok mutlu eden ve çok heyecanlandıran bir şey. Bu da böyle bir bilgi. <laughs> Plan yapma, her an her şey değişebilir. Bunu zaten 2020 ve 21 yılı bize çok fazla öğretti diye düşünüyorum. O kadar çok planım vardı ki 12. sınıfla ilgili. Hani şöyle ders çalışırım, böyle ders çalışırım, buraya giderim, buraya gelirim diyordum. Ama gelin görün ki okula bile gidemedim yani. O yüzden şöyle diyorum artık, plan yapma. Sadece bir adım sonrasını düşün. Çok fazla belirsizlik yaşadık. Öyle olunca da artık ona karar verdim. Yani plan yapmayacağım. Elimden geldiği kadar anı değerlendirmeye çalışacağım. Çünkü her an her şey değişebilir. Hiçbir şeyin garantisi yok. 17. maddemiz ise şikayet etme, ne yapabileceğine bak. Ben çok fazla şikayet eden bir insanım arkadaşlar. Ama asıl bizim yapmamız gereken şikayet etmek değil de ne yapabileceğine bakmak. Ya tamam, şu an durum bu. Atıyorum şu anda tamam yasak var. Çıkamıyorsun hiçbir yere. Peki ne yapabilirim? Yani dışarıya çıkamamaya karşı sövebilirsin. Koronaya söv, küfret. Ne olacak?
Elde var sıfır. Zamanını kaybettiğine değmeyecek yani. O yüzden iki tane seçenek var. Ya karanlığa küfret ya güneşe yürü. Hangisini seçeceksin? Bu bu arada Ahmet Şerif İzgören'in sözüdür. Süpermen Türk olsaydı pelerinini annesi bağlardı. Sanırım bu kitaptan bir söz olması lazım. Ya karanlığa küfredin ya güneşe yürüyün. Çok severim. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Siz ne öğrendiniz mesela? Sizin 17 yaşınız nasıl geçti? 17 yaşını geçtiyseniz, bitirdiyseniz, 17 yaşından küçükseniz, 17 yaşla alakalı nasıl hayalleriniz var? Benim 17 yaşım nasıl geçti? İşte kitap okuyarak, YouTube'a video çekerek, keman çalarak, bol bol ağlayarak, bol bol uyuyarak, sonra kilo vererek geçti. Ondan sonra kimseyle görüşemeyerek, kendimle baş başa kalarak, bir şeyler yazarak. Böyle geçti yani. Yeni şeyler öğrenmedim mi? Öğrendim. Mesela puzzle yapmayı öğrendim hayatımda ilk defa. 1000 parçalık ve 500 parçalık iki tane puzzle yaptım. Sonra yabancı dizi izlemeye başladım. Çok böyle dizi izleyen bir insan değilimdir. Biraz böyle dizi kültürüm ufaktan oluşmaya başladı. Ondan sonra bilardo oynamayı öğrendim mesela. Gerçi daha yeni öğrendim birkaç hafta önce ama bunu da sonuçta 17 yaşımda öğrenmiş oldum. Kötü müydü, iyi miydi diye sorarsanız 10 üzerinden 6 verebilirim. Ama 6'dan daha iyi olmaz. Yani çok rutin, çok sıradan, çok sıkıcıydı yani.
Ben daha 18'im, ya hepsi ya da hiçbiriyim. Sanma ki şu son 3 saatte hiç kimse ya da birisiyim.